Bugün buradan iyi bir sonuçla ayrılıyoruz.
Mesmo hoje, voltando a mudar a equipa, seis
İki ayaklı bir elemenin ilk maçını iki sıfır kazandık. Ama bu skor bize hiçbir şeyi garanti etmiyor.
voltamos a ter algum problema com o Joaquim,
Henüz İstanbul'da oynayacağımız bir maçımız daha var gruplara kalabilmek için. Hedefimiz gruplara kalmak. Üç günde bir maç oynayan takımların fiziksel anlamda tabii ki riskleri oluyor.
Ficamos já a semana, vamos à Europa, mais na chave.
Bugün de bir önceki maçımıza kıyasla altı yedi farklı oyuncu vardı ilk on birimizde ki buna rağmen Joshua King fiziksel bir sıkıntı yaşadı.
Semana a semana equipas,
Ama başarılı olmak istiyorsanız bu riski almanız gerekiyor.
tentar ao mais alto nível,
Ancak haftada bir maç yapan Avrupa arenasında, Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde oynamayan takımlar bu riske sahip değildir. Büyük takımlar, üst seviye takımların bu riskleri alması gerekir. Kendisinde kas yorgunluğu oldu.
Campeonato da Turquia. Joshua aqui não jogador com as características especiais, rápido.
Üç gün önce oynadığımız lig maçında da oynamıştı. Onun özel yetenekleri, özellikleri var. Hızlı bir oyuncu.
Portanto, claro que uh, ainda não tinha recuperado fisicamente do jogo.
Bir önceki maçtan muhtemelen hala çok iyi bir seviyede toparlayamamıştı. Bu yüzden bir yorgunluk hissetti. İlk on birimizde değişiklikler yaptık ama tabii ki herkesi değiştirmemiz mümkün değildi.
Eu não podia mudar todos, tive que arriscar, não
Bugün Valencia oynamadı ama bir önceki maçtaki iki forvetimizden birinin Serdar Dursun'la birlikte sahada olmasını istedim bugün.
uh, portanto, quis, os dois quis
Bir önceki maçımıza baktığımız zaman ilk on birimizden üç oyuncu bugün ilk on birdeydi.
mesmo hoje mudar a equipa,
Joshua King, Atilla ve Ferdi. Diğer oyuncuları değiştirdik. Bu iki maçta da ilk on bir başlayan oyuncuların fiziksel problemleri oldu.
voltamos a ter algum
Joshua King pazartesi günü oynayacağımız bir sonraki maça hazır olacak mı bilmiyorum. Bu süreçte takımımız oynadığımız maçlarda baktığımız zaman her maç üzerine koyarak gelişiyor.
E, portanto, é isso uh, que eu faço uh, com a rotatividade
Hem Avrupa Ligi'nde hem Türkiye Ligi'nde veya başka takımlar içinde Avrupa'da ve kendi liginde mücadele eden takımların her maç aynı oyuncularla oynaması mümkün değil.
da equipe, mas não tenho uma equipa para o campeonato turco, outra equipa para a Liga Europa.
Bu hiçbir yerde mümkün değil.
Aqueles que jogam no campeonato turco, na Liga Europa, têm que mudar, porque senão não vão dar, não vão dar capacidade física à equipe.
Bu yüzden her maç rotasyon yapıyorum. Kafamda lig için ayrı bir on bir, Avrupa için ayrı bir on bir diye bir durum söz konusu değil. Ama her maç değişiklik yapmamız gerekiyor oyuncuların fiziksel kapasitesinden dolayı.
Mesmo assim, não, não, não mudando todos, mudando seis, seis, mesmo assim hoje voltamos a ter problemas num jogador.
Dolayısıyla her maç altı yedi oyuncu değiştiriyoruz. Bugün de iki maç üst üste oynayan oyuncuların fiziksel bazı problemleri oldu. Her maçın kendi hikayesi vardır.
Portanto, é isso que eu faço uh, com a rotatividade,
Eğer haftada bir maç yapıyor olsaydık o zaman evet kafamda ideal bir on bir olurdu. Ama üç günde bir maç yaptığınız zaman bunun mümkün mümkünatı yok.
mas não tenho uma equipa para o campeonato turco e outra equipa para a Liga.
Kafamda ideal bir on bir yok. Benim için müsait on bir diye bir şey var. Üç günde bir maç yaptığımız zaman bu şekilde hareket etmek durumundayız.
Aqueles que jogam no campeonato turco, falo dos jogadores que trabalham comigo, jogadores das outras hipóteses e nomes de jogadores que falam no Fenerbahçe.
Şu anda Fenerbahçe'de olmayan oyuncular hakkında konuşmak istemiyorum. Ben şu anda birlikte çalıştığım oyuncular hakkında konuşmak istiyorum. Diğer isimler, belirttiğiniz isimler Fenerbahçe için yazılıyor fakat ben bu konuda konuşmak istemiyorum.
Falar sobre
Elimdeki oyuncuları değerlendirmek istiyorum. Onlara da çok güveniyorum. Belirtmiş olduğunuz isimler anılabilir.
eles, aqueles que dão. Terreno,
Tabii ki isterim ki takım her zaman böyle oynasın.
obviamente, não, não é tecnicamente, é uma equipa muito forte.
Fenerbahçe ofansif anlamda hala istediğim e, sistemi oturtamadı. İstediğim seviyede değiliz ofansif anlamda.
Mas
Defansif olarak güçlüyüz, iyi savunma yapıyoruz.
esse melhor também
Ama ofansif olarak hala gelişmemiz gereken detaylar var. Çok güzel bir detay yakalamışsınız.
é aquilo que está quando mais.
İsterim ki Fenerbahçe ileride maçlarda bu tarz aksiyonları daha çok gerçekleştirsin.
Tabii ki isterim ki takım her zaman böyle oynasın.